Kombinasyon çalışma kağıdı 2. Birinci soru. 10 kişi arasından 2 kişi kaç farklı biçimde seçilebilir? Kombinasyon tamamen seçim işleminin kaç farklı biçimde yapılabileceğini bulmamızı sağlar. Kaç farklı biçimde yapılabileceğini bulmamızı sağlar. Bir olayda, bir problemde seçme işlemi yapacaksak kombinasyon kullanmalıyız. Şimdi bu mantığın üzerinden kombinasyon problemlerini çözmeye başlayalım. Birinci soru. 10 kişi arasından 2 kişi kaç farklı biçimde seçilebilir? Zaten sorunun içinde seçme kelimesi geçmiş. Onun ikili kombinasyonu kadar farklı biçimde seçilebilir. 10 ikili kombinasyonunu hesaplayacak olursak pratik kuralı kullanalım. Burada 2 görüyoruz. 10'dan geriye 10 da dahil olmak üzere 2 tane çarpma biçiminde gideriz. 10 çarpı 9 bölü aşağıda da 2'den 1'e kadar çarpma durumunda gideriz. 2 çarpı 1. 2 ile 10'u sadeleştirirsek 5. 5 kere 9'dan 45. 45 farklı biçimde seçim yapılabilir. İkinci soruya gelecek olursak 12 kişilik basketbol takımından ilk 5 kaç farklı biçimde oluşturulabilir? İlk 5'i oluşturmak için 12 kişi içinden 5 kişilik bir seçim yapmanız gerekir. Bu nedenle bu da bir kombinasyon sorusudur. 12'nin 5'li kombinasyonu. Hesaplayacak olursak 5 tane geriye gitmeliyiz. 12 çarpı 11 çarpı 10 çarpı 9 çarpı 8. 1, 2, 3, 4, 5. Bölü 5'ten de 1'e kadar çarpma biçiminde gitmeliyiz. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Buradaki 5 ve 2 ile 10'u sadeleştirelim. 4 ile 8'i sadeleştirelim. 2 kalır burada. 3 ile 9'u sadeleştirelim. 3 kalır. 3 ile 2'yi çarparsak 6. 6 ile 11'i çarparsak 66. 12 çarpı 66. 12 ile de 66'yı çarparsak bunu kenarda çarpalım. 66 çarpı 12 diyelim. 2 kere 6 12 elde var. 1 2 kere 6 12 1 de elde 13. 1 ile 66'yı da çarparsak bunları topladığımızda 2, 9, 7. 792 sonucunu buluruz.
Yani 12 kişilik basketbol takımından ilk 5 792 farklı biçimde oluşturulabilir. Yani sahaya 792 tane farklı 5'le çıkılabilir. Üçüncü soruya geldiğimizde Ali'nin de bulunduğu 8 kişi arasından 3 kişi seçilecektir. Ali seçilen kişiler arasında bulunmak şartıyla. Ali seçilenler arasında bulunmak şartıyla dediğine göre Ali'yi kesinlikle koyacağız. Aslında burada 2 kişi seçiliyor. Aslında 2 kişi seçilecek. Ali bulunmak şartıyla diyor. Ali'yi mecburen koymak durumundayız. Orada bir seçim yoktur. Seçim kaç farklı biçimde yapılabilir? O zaman Ali kesinlikle grupta bulunacağına göre toplam kişi sayısı 7'ye düşer. 7 kişi arasından Ali'nin yanında bulunacak biçimde 2 kişi daha seçmeliyiz. 7'nin ikili kombinasyonu bu sorunun cevabını verir. 8 kişi arasından 3 kişi seçilecektir. Hiçbir şart belirtmeseydi 8'in üçlü kombinasyonu olurdu. Fakat Ali seçilenler arasında bulunmak şartıyla diyor. O zaman biz 3 kişi değil de 2 kişi seçiyoruz. Geriye kalan 7 kişi arasından 2 kişi seçeceğiz. Şimdi bu hesaplamamıza gelirsek. 7'nin ikili kombinasyonu olduğu için 2 tane geri gideceğiz. 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1. 2 ile buradaki 6'yı sadeleştirirsek 3 kalır. 3 kere 7'den de 21 sonucunu buluruz. Ali'nin aralarında bulunduğu 3 kişilik gruplar 21 adettir. Şimdi dördüncü sorumuza gelsek. 4 doktor 5 hemşire arasından 3 kişilik bir sağlık ekibi oluşturulacaktır. Bu ekip kaç farklı biçimde oluşturulabilir? Hiçbir şart ortaya koymadığı için bu 3 kişinin seçiliminde özünde biz burada 9 kişi arasından 3 kişi seçiyoruz. 9'un üçlü kombinasyonu burada bize cevabı verir. 3 tane geri gideceğiz. 9 çarpı 8 çarpı 7 3 çarpı 2 çarpı 1. 3 ile 9 gider 3. 2 ile 8 gider 4. 3 kere 4 12. 7 ile de 12'yi çarparsak 84 sonucunu buluruz. Beşinci soruya geldiğimizde 4 doktor 5 hemşire arasından 3 kişilik bir sağlık ekibi oluşturulacaktır. Bu ekipte 2 doktor 1 hemşire bulunacağına göre bu ekip kaç farklı biçimde oluşturulabilir? Doktorların içinden 2 kişi seçeceğiz. 4'ün ikili kombinasyonu.
Seçime devam ediyoruz. Ve bu birleşik durumdaki seçimlerin 3 kişi seçeceğiz ama ikisi doktor, biri hemşire. Ayrı ayrı grupların içinden seçim yapıyoruz. Bunun toplamda kaç farklı biçimde oluşturulabileceği çarpmayla hesaplanır. Şimdi hemşirelerin arasından bir kişi seçeceğiz. 5'in birli kombinasyonu. Toplamda 2 kişi burada, 1 kişi burada, 3 kişi seçmiş olduk. Bu 3 kişinin farklı grupların arasından seçilmesinin aynı anda kaç farklı biçim gerektirdiğini çarparak hesaplarız. 4'ün ikili kombinasyonu 4'ten geriye 2 tane gideriz. 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1 çarpı 5'in birli kombinasyonu n'in birli kombinasyonu şöyle yazalım. N'in birli kombinasyonu kural olarak biliyoruz ki n'dir. Yani 5'in birli kombinasyonu direkt 5'tir. Kurallarımız neydi? Şuraya bir daha tekrar edelim. Sıfırlı kombinasyon direkt 1'dir. N'in n'li kombinasyonu da o da direkt 1'dir. Bu üç tanesini pratik olarak kombinasyonda sürekli kullanmalıyız. Buradan devam edersek işlemimize 4 ile 2'yi sadeleştirsek 2 kalır. 2 kere 3 6, 6 ile de 5'i çarparız. 30. 30 farklı biçimde bu ekip oluşturulabilir. 6. soruya geçsek. 4 doktor 5 hemşire arasından 3 kişilik bir sağlık ekibi oluşturulacaktır. Bu ekipte en az 2 doktor. En az 2 doktor diyor. Kaç farklı şekilde? Biz 3 kişilik sağlık ekibi oluşturacağız. En az 2 doktor olacağına göre 2 doktor, 1 hemşire. Birinci alternatif bu. Veya ikinci alternatife geçersek en az 2 doktor. Üçünü de doktor seçebiliriz. 3 doktor, 0 hemşire. İki farklı seçim yapabiliyoruz. Veya kelimesini kullandığımız için araya bir artı koymalıyız. Yani bunlar birbirinden ayrı durumlar. Bu bir durumdur. Bunun kaç farklı şekilde gerçekleşeceğine bakarız. Aynı şekilde arkasından bu ikinci durumdur. Bunun da kaç farklı şekilde gerçekleşebileceğine bakarız. Bu ikisini toplarız. Şimdi 4'ün ikili kombinasyonu çarpı 5'in birli kombinasyonu ilk seçim durumumuz. Ve 4'ün üçlü kombinasyonu çarpı 5'in sıfırlı kombinasyonu. 5 hemşireden hiç seçmeyiz. Bu ikinci alternatifimiz. Hesaplamaya başlarsak altlarını da hesaplayalım. 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1. 5'in birli kombinasyonu ise 5'tir. Artı 4'ün üçlü kombinasyonu 4 çarpı 3 çarpı 2 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı 5'in sıfırlı kombinasyonu ise 1'dir. Burada 3 2 ile buradaki 3 2 gider. Buradaki 2 ile buradaki 4'ü sadeleştirdik. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Artı 4 kere 1'den de 4. Cevabı 34 olarak bu soruda buluruz.
7. soruya geldiğimizde 18 kişilik futbol takımından ilk 11 oluşturulacaktır. Takım kaptanı ve kaleci ilk 11'de kesinlikle bulunacağına göre. O zaman biz takım kaptanı ve kaleciyi ilk 11'de kesinlikle tutacaksak 11 kişi değil de aslında 9 kişi seçiliyor. 9 kişi seçiliyor. 18 kişiydik. Kaç kişi arasından olmuş oluyor? 16 kişi arasında. İlk 11 kaç farklı biçimde oluşturulabilir demiş. Kaleci ve takım kaptanını koyduk. Burada takım kaptanı ile kalecinin birbirinden farklı olduğunu söylenmesi gerekiyordu. O atlanmış ama farklı olduğu kastediliyor. 16'nın 9'lu kombinasyonu. 16'nın 9'lu kombinasyonu aynı zamanda 16'nın 7'li kombinasyonuna eşittir. Çünkü alttaki ikisini topladığımızda yukarıdakini veriyorsa burada eşitlik vardır. Bunu hesaplamaya kalktığımızda 16'dan geri doğru 7 tane gitmeliyiz. 16, 15, 14, 13, 12, 11. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. 10 bölü 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bunu hesaplamakla uğraşmayalım. Test sorularında zaten ya 16'nın 9'lusu biçiminde şıklarda vardır ya da 16'nın 7'lisi biçiminde. Bu kadar büyük çıkacak sonuçlar bize hesaplattırılmaz. 8. soruya geldiğimizde 7 kişiden 3'ü İzmir'e, 4 kişi, 7 kişiden 3 kişi İzmir'e, 4 kişi Ankara'ya kaç farklı biçimde gönderilebilir? Önce 7 kişiden 3 kişiyi İzmir'e gönderelim. Öncelikle 7 kişiden 3 kişiyi seçmeliyiz. 7 kişiden 3 kişiyi seçtik. Bunlar İzmir'e gidiyor. Geriye 4 kişi kaldı. Geriye kalan 4 kişi de yapılacak ekstra bir seçim yok. 4'ü de Ankara'ya gidecek. Yani 4'ün 4'lü kombinasyonu. Yani 1 eder. N'in n'li kombinasyonunu 1 ettiğini söylemiştik. Bir grubun tamamını seçiyorsak zaten bir farklı şekilde seçebiliriz. Hepsi gelir. Başka bir alternatifimiz mümkün değil. 7'nin üçlü kombinasyonuna gelirsek bunun hesaplamasını şurada yapalım. 3 tane geri gideceğiz. 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Çarpı yan tarafımızda 1. 3 2 ile 6 gider. 7 kere 5 35. Cevabımız 35 olarak çıkar. 9. soruya geldik. 6 kişi arasından ikişer kişilik 3 grup kaç farklı biçimde oluşturulabilir? Önce ilk grubumuzu oluşturalım. İkişer kişilik grup olacağı için ilk grup 6'nın ikili kombinasyonu kadardır. Farklı şekilde oluşturulabilir. Çarpı ikinci gruba geldiğimizde 4 kişi kaldı ve bu 4 kişiden 2 kişiyi seçiyoruz. Çarpı en son gruba 2 kişi kaldı. 2'nin ikili kombinasyonu.
Tek tek hesaplamaya başlayalım. 6'nın ikili kombinasyonu 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'dir. Bununla bunu sadeleştiririz. 3, 3 kere 5'ten 15 çarpı 4'ün ikili kombinasyonu 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1'dir. 2 ile 4'ü sadeleştiririz. 6. 2'nin ikili kombinasyonu ise 1'dir. N'in n'li kombinasyonları 1 eder. 15 ile 6'yı çarparsak 90. 90 ile de 1'i çarparsak zaten 90 eder. 10. soruya geldik. Ali ve Veli'nin de aralarında bulunduğu 7 kişi arasından 3 kişi seçilecektir. Bu 3 kişi arasında Ali bulunup, Ali bulunacağına göre biz artık 2 kişi seçiyoruz. Ali bulunacak çünkü. Ali bulunacaksa bizim burada seçim ihtimalimiz direkt 2'ye düşüyor. Veli'nin bulunmadığı. Veli'nin bulunmadığı dediği, Veli'yi direkt gruptan atacağız zaten. Veli'nin bulunmaması gruptan atılarak sağlanabilir. Veli'nin bulunmadığı dediği için 6'ya düşüyoruz. Ali de kesin bulunacağı için 5'e düşüyoruz. Yani biz 5 kişi arasından 2 kişi seçeceğiz. Ali'yi kesinlikle koyduğumuz için, Veli de kesinlikle bulunmayacağı için 7 kişinin arasından attığımız için geriye kalan 5 kişi arasından 2 kişi seçeceğiz. 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1, 5 kere 2'den 10. 10 farklı biçimde Ali'nin bulunup Veli'nin bulunmadığı 3 kişilik grup seçebiliriz. 11. soruya geldik. Bir lokantada 4 çeşit çorba, 5 çeşit yemek ve 6 çeşit tatlı bulunmaktadır. Bu lokantaya gelen bir müşteri bir çeşit çorba, bir çeşit yemek ve bir çeşit tatlıyı kaç farklı biçimde seçebilir? Her birinden birer tane seçiyor. Çorba, 4 çorbadan bir tanesini seçeceğiz. Çarpı, çünkü seçimler bitmediği için çarpmaya devam edeceğiz. 5 çeşit yemekten bir tanesini seçiyor. 6 çeşit tatlıdan bir tanesini seçiyor. Birli kombinasyon direkt yukarıda ne varsa onu verir. 5'in birli kombinasyonu 5'i verir. 6'nın birli kombinasyonu 6'yı verir. 4 kere 5 20, 20 ile de 6'yı çarparsak 120 farklı biçimde. 12. soruya geldiğimizde bir otel iş için başvuran 6 aşçı ve 10 aşçı yardımcısı arasından 2 aşçı ve 1 aşçı yardımcısını kaç farklı şekilde seçebilir? Yani 6 aşçı arasından 2 kişi seçiyoruz. Çarpı 10 aşçı yardımcısı arasından ise 1 kişiyi seçiyoruz. Hesaplarsak 6'nın ikili kombinasyonu 6, 5, 2 çarpı 1'den 2 ile 6'yı sadeleştiririz 3, 15. 10'un birli kombinasyonu ise direkt 10 eder. Çarpı 10'dan 15 çarpı 10'dan 150 farklı biçimde işe alabilir. Bu kadarlık grup içinde.
13. soruya geldiğimizde 10 kişi herkes birbiriyle tokalaşmak şartı ile kaç farklı tokalaşma meydana getirmiş olurlar? Herkes birbiriyle tokalaşacağına göre tokalaşma 2 kişi arasında gerçekleşir. 10 kişiyi ikişerli olarak kaç farklı gruba ayırabiliyorsak o kadar adette tokalaşma meydana gelir. Yani onun ikili kombinasyonu toplam tokalaşma sayısını verir. 10 çarpı 9 bölü 2 çarpı 1. 5, 45'tir. 45 adet tokalaşma meydana gelir. 14. soruya geldiğimizde 10 farklı nokta ile en çok kaç farklı üçgen oluşturulabilir? Bir üçgen oluşabilmesi için düşünürsek 3 noktanın birleştirilmesi gerekiyor. Yani 3 noktaya ihtiyacımız var. Bu 10 farklı noktanın üçlü olarak kaç farklı gruplaması yapılabiliyorsa o kadar en çok üçgen oluşturulabilir. 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. 3 ile 9'u sadeleştirdik 3. 2 ile 8'i sadeleştirdik 4. 10 ile 3'ü çarptık 30. 30 ile de 4'ü çarptık 120. 120 farklı üçgen oluşturulabilir. 15. sorumuza geldiğimizde 8 seçmeli dersten 3'ü aynı saatte verilmektedir. Aynı saatte verilen derslerden ancak bir tanesi alınabilmektedir. 2 seçmeli ders alacak bir öğrenci bu seçimini kaç farklı biçimde yapabilir? 8 seçmeli dersten 3'ü aynı saatte. 5 tane farklı saatlerde verilenler var. 3 tane aynı saatte verilenler var. 2 seçmeli ders alacak bir kişi bu 3 tane aynı saatte verilenden yalnızca birini alabilir. Diğer seçmeli dersini ise bu 5 farklı saatte verilenlerden alabilir. 5'in birisi. Veya ikisini de gider, bu 5 tane farklı saatte verilenlerden alır. Aynı saatte verilenlerden hiç almaz. Veya dediğimiz için zaten arada toplama olacaktır. 3'ün birli kombinasyonu 3'tür. 5'in birli kombinasyonu 5'tir. Artı 5'in ikili kombinasyonu 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1'dir. 3'ün sıfırlı kombinasyonu sıfırlı kombinasyonlar 1'dir. Şurada sadeleştirmemizi yaparız. 3 kere 5 15 artı 5 kere 2 10. 15'i 10'u toplarsak 25. Bu şekilde bu çalışma kağıdını da noktalamış oluyoruz.